Tarih Ocak iki bin yirmi altı ve İran, uçurumun tam kenarında duran bir ülke. Sokaklar alev alev, öfke her yere taşmış durumda ve kırk yedi yıllık bir rejim daha önce hiç olmadığı kadar kendi halkının meydan okumasıyla sarsılıyor.
Peki, ne oldu da İran Ocak iki bin yirmi altıda birdenbire alevler içinde kaldı? Gelin şimdi hep birlikte bu büyük yangını başlatan kıvılcımların ne olduğuna ve ülkeyi nasıl bir yol ayrımına getirdiğine adım adım bakalım.
Aslında bu tek bir kare durumu çok net özetliyor. Düşünsenize, bir bayrağın tam kalbindeki rejimin sembolünü kesip atmak, bu sıradan bir protesto değil, bu kırk yedi yıllık İslam Cumhuriyeti'ne doğrudan bir meydan okuma. Peki insanları bu kadar radikal bir noktaya getiren şey neydi?
Bir yangını anlamak istiyorsanız önce o yangını besleyen yakıta bakmanız lazım. İran'daki durum da tam olarak buydu. Bu bir gecede olmadı, yıllardır biriken bir öfke, patlamaya hazır bir barut fıçısı gibiydi.
İşte o fıçıyı dolduran ilk şeylerden biri. yüzde kırk iki virgül iki, bu sadece bir rakam değil, bu Aralık iki bin yirmi beşte açıklanan resmi enflasyon oranı. Yani sıradan ailelerin bütçesini yerle bir eden, en temel ihtiyaçları bile lüks haline getiren acı bir gerçek.
Ama durun, asıl felaket belki de buydu. Kara borsada bir Amerikan doları tam bir buçuk milyon riyal olmuştu. Düşünebiliyor musunuz? Bu paranızın resmen pula döndüğü, insanların birikimlerinin bir gecede buharlaştığı ve ithalatın neredeyse imkansız hale geldiği anlamına geliyordu.
Şimdi bu grafikteki asıl çarpıcı noktaya geliyoruz. Bakın, genel enflasyon zaten korkunç seviyelerdeyken iş gıdaya gelince durum tam bir felaketti. yüzde yetmiş iki. Bu artık ekonomik bir kriz değil, bildiğiniz hayatta kalma mücadelesi demekti. İnsanlar evlerine ekmek götürmekte zorlanıyordu.
Ama mesele sadece ekonomi değildi, sakın öyle düşünmeyin. Yılların birikimi vardı. Bitmek bilmeyen elektrik su kesintileri, nükleer program yüzünden geri gelen B M yaptırımları, kapıdaki yeni vergi zamları ve tabii rejimin kendi halkı yerine yurt dışındaki milis güçlerini fonladığına dair o derin öfke. Üstelik iki bin yirmi ikideki Mahsa Amini protestolarının kanlı hatırası da hala çok tazeydi.
Ve sokaklarda yankılanan bu slogan halkın öfkesini belki de en iyi özetleyen şeydi. Bu, bizim kaynaklarımızla dış maceralara atılmayın, önce bize bakın demenin en net, en keskin yoluydu. Öncelik biziz, İran halkı diyorlardı.
Peki ağzına kadar dolu bu barut fıçısını ateşleyen o son kıvılcım ne oldu? Şimdi küçücük bir grevin nasıl olup da bütün ülkeyi saran dev bir yangına dönüştüğüne bakalım.
Her şey yirmi sekiz Aralık'ta Tahran'daki esnafın kepenk kapatmasıyla başladı. Ama bakın ne kadar hızlı yayılıyor. Sadece bir gün sonra ateş ülkenin diğer büyük şehirlerine de sıçradı.
Ve sadece bir hafta içinde ayaklanma İran'ın otuz bir eyaletinin tamamını sarmıştı. Bu inanılmaz bir hızdı. İşte o an bu karede. Tahran'ın tarihi kapalı çarşısı, kepenkler inmiş. Bilirsiniz İran'da kapalı çarşı esnafı her zaman önemli bir siyasi güç olmuştur. Onların sokağa inmesi rejime artık bıçak kemiğe dayandı mesajını vermenin en güçlü yoluydu. Bu sıradan bir eylem olmadıklarının ilk işaretiydi.
Bu protestoları öncekilerden çok daha tehlikeli kılan şey neydi biliyor musunuz? İşte bu tablo. Sokağa çıkanlara bir bakın. Geleneksel olarak kilit rolü oynayan esnaf, değişimin motoru olan üniversite öğrencileri, geçim derdindeki işçiler ve emekliler, geleceklerini isteyen Z kuşağı ve hatta bir zamanlar rejimin sessiz destekçisi sayılan kentli orta sınıf bile oradaydı. Kısacası bu, rejimin karşısında daha önce hiç görmediği kadar geniş, farklı kesimleri bir araya getiren bir koalisyondu.
Peki halkın bu ortak haykırışına rejimin cevabı ne oldu? Tahmin edebileceğiniz gibi demir yumruk. Şimdi işin en dramatik kısmına, yani halkın talepleriyle devletin şiddetinin çarpıştığı o büyük yüzleşmeye geliyoruz.
Bu slide aradaki o uzlaşmaz uçurumu o kadar net gösteriyor ki bir tarafta rejimin lideri Hamani sokağa çıkanları yabancı ajanlar, vandallar diye suçluyor. Ama diğer tarafta sokaklardaki yüz binler ne diye bağırıyor? Doğrudan onu hedef alarak diktatöre ölüm. İki ayrı dünya, iki ayrı gerçeklik.
Rejim bu isyanı bastırmak için bildiği her yöntemi devreye soktu. Neler mi yaptılar? Sokaklarda kalabalığa gerçek mermilerle, hatta keskin nişancılarla ateş açtılar. iki binden fazla insanı topluca tutukladılar. Dünya ile iletişimi kesmek için interneti altmış saatten uzun süre kapattılar. Ve tabii ki propaganda makinasını çalıştırıp protestocuları ölüm cezasıyla tehdit ettiler. Hem fiziksel hem de dijital topyekün bir saldırıydı bu.
Bu tabloda savaşın bir başka cephesini, yani bilgi savaşını gözler önüne seriyor. Devlet medyasına bakarsanız ölen protestocu yok. Sadece güvenlik güçlerinden kayıplar var. Ama İran İnsan Hakları gibi bağımsız örgütler aralarında dokuz çocuğun da bulunduğu en az elli bir sivilin öldürüldüğünü belgeliyor. Gerçek rakamların ne olduğunu belki de hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz.
Peki bunca olaydan, bunca kandan ve gözyaşından sonra İran'ı ne bekliyor? Ülke şimdi nereye gidiyor? Gelin şimdi uzmanların masaya yatırdığı olası gelecek senaryolarına bir göz atalım.
Kriz derinleşirken masada üç temel senaryo vardı. Birincisi, rejimin her şeyi şiddetle bastırması. İkincisi, halkı yatıştırmak için bazı reformlar, tavizler vermesi. Ve üçüncüsü de bu hareketin tam teşekküllü bir devrime dönüşmesi.
İlk senaryo, yani şiddetle bastırma, bu rejimin en iyi bildiği ve her zaman başvurduğu yol. Kısa vadede işe yarayabilir, sokakları belki bir süreliğine susturabilirler ama bu sorunları çözmek yerine halının altına süpürmek demek ve bu gelecekte çok daha büyük bir patlamayı garantilemekten başka bir işe yaramaz.
İkinci senaryo, reform.
Belki birkaç ekonomik yardım, belki göstermelik bazı siyasi adımlar. Rejim bu şekilde halkın öfkesini dindirebileceğini düşünebilir. Ama sisteme olan güvenin tamamen sıfırlandığı bir ortamda bu tür kozmetik adımlar büyük ihtimalle çok az, çok geç olarak görülecektir.
Ve son olarak en dramatik senaryo rejim değişikliği. Tabii bunun olması için çok şeyin bir araya gelmesi lazım. Protestoların aylarca sürmesi, rejim içinde, orduda, bürokraside çatlaklar yaşanması, uluslararası güçlerin tavrı. Eskiden bir hayal gibi görünen bu senaryo artık masada duran ciddi bir olasılık.
Sonuç ne olur bilinmez ama bir şey artık çok net. Ocak iki bin yirmi altıdan sonra İran'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Halk o korku duvarını bir kere aştı ve rejimin meşruiyetini kökünden sarstı. Peki tüm bunlar İran'da tarihin yeniden yazılmakta olduğunun bir işareti mi? İşte bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek.